İnsanlık olarak hayatımız seçimlerden ibaret. Sahip olduğumuz hiçbir şey sınırsız olmadığı için her zaman bir şeyleri seçmek zorundayız. Zamanımızı, enerjimizi, paramızı hep bir şeyleri tercih etmek için kullanırken aslında birçok şeyden de vazgeçeriz. Bu yüzden her seçiş aslında bir vazgeçiştir. Elinde kısıtlı sermayesi olan bir yatırımcı gibiyiz. Bu sermayeyi nereye yatırdığımız, şimdiye kadar nasıl bir yatırımcı olduğumuzu göstermiş ve göstermeye devam etmekte. Bu hayat yolculuğunda sanırım önce ne yapmak istediğimizi bilmemiz gerekiyor. Daha sonra bu yolda neye ihtiyacımız olacağını. Bugünkü videomun konusu insanların ortak ihtiyaçları hakkında. Peki en büyük sermayesi kendi hayatı olan insan neye ihtiyaç duyar? yirminci yüzyılın ortasından beri bu konu sıkça araştırılıyor. İlk olarak Abraham Maslow bin dokuz yüz kırk üç yılında yazdığı Bir İnsan Motivasyonu Teorisi makalesinde ihtiyaçlar hiyerarşisi fikrinden bahsediyor ve bu fikirle birlikte evrensel insan ihtiyaçlarından söz ediyor. Bu teoride sunduğu ihtiyaçları da önceliklendirerek daha üst seviyedeki ihtiyaçları karşılamak, bu ihtiyaçları karşılayacak motivasyonu bulabilmek için öncelikle daha alt seviyedeki temel ihtiyaçların yeteri kadar karşılanması gerektiğini savunuyor. Bu fikirle birlikte Maslow bize yeni bir argüman daha sunuyor. O da şu: insan gününün çoğunluğunu hangi seviyedeki ihtiyaçlarını karşılayabilmek için kullanıyorsa kişilik gelişmişlik seviyesi de o ihtiyaç düzeyindedir. Burada bir not ekleyeyim. Sıkça bu teoriyle ilişkilendirilen piramit ifadesi, yani Maslow'un ihtiyaçlar piramidi ifadesi aslında Maslow'un hiçbir yazısında geçmiyor. Bu hiyerarşi sistemini daha iyi yansıttığı ve anlamayı kolaylaştırdığı için sonradan eklenen bir şey. Bu teori kapsamında Maslow öncelikle fizyolojik ihtiyaçların sağlanması gerektiğini düşünüyor. Yemek ve su bulabilmenin, yeteri kadar uyuyabilmenin ya da barınabilecek bir yer bulabilmenin bir sonraki aşama olan güvenlik ihtiyaçlarına yönelik bir motivasyon için zaruri olduğunu düşünüyor. Güvenlik ihtiyaçları seviyesi ise isminin ifade ettiği gibi insanın şiddetten uzak kalma ve kendine bir zarar gelmeyeceğinden emin olma ihtiyacını dile getiriyor. Burada güvenlik ihtiyacının savaşları, doğal afetleri, aile içi şiddeti, çocukluk zamanında yaşanan cinsel istismarı, kurumsal ırkçılığı ve buna benzer birçok şeyi kapsadığını söylememiz gerekiyor. Bugünkü dünyaya baktığımızda bu ihtiyaçların karşılanması konusunda hala sıkıntılarımız olduysa apaçık ortada. Bir sonraki seviye olan aidiyet ve sevgi ihtiyacı seviyesi ise insanın aile, arkadaşlık ve romantik ilişki üçgeninde kurmak istediği düzenden bahsediyor. Bu seviyeden sonra gelen saygınlık seviyesi ise bir diğer ifadeyle izzeti nefis seviyesi insanın tanınma ve değer görme ihtiyacını vurguluyor.
Bu seviyede statü kaygısı da devreye giriyor ve insanlar statü belirtisi olarak kabul edilen mesleklerin, uğraşların ve ünvanların peşinden gidiyor. Maslow bu teorisinde bütün bu ihtiyaçların ötesinde asıl ulaşılmak istenen noktanın insanın olabileceği en iyi versiyonunu, kendi kişiliğini ve benliğini bulma ihtiyacı olduğunu dile getiriyor. Bununla birlikte şunu da aktarıyor. Bu seviyeyi gerçekleştirebilmek için diğer seviyedeki ihtiyaçların yeteri kadar karşılanması yeterli değil. Bütün bu ihtiyaçlar üzerinde ustalaşılması gerekiyor. Şimdilerde bile evrensel insan ihtiyaçlarının olduğu konusunda birçok akademisyen Maslow'un fikirlerini desteklese de Maslow'un teorisinin diğer yönleri uzun yıllardır ağır eleştirilere maruz kalıyor. Ama ne olursa olsun Maslow'un ortaya attığı bu fikir hem evrensel insan ihtiyaçlarının belirlenmesi konusunda öncülük ettiği hem de kendinden sonra gelen akademisyenleri insan ihtiyaçları konusunda araştırma yapmaya teşvik ettiği için önemli bir dönüm noktası bence. Abraham Maslow gibi insan ihtiyaçları üzerine araştırma yapan başka bir akademisyen de Manfred Max Neef ve kendisi insan gelişimi için ihtiyaçların nasıl karşılanması gerektiğinden söz ediyor araştırmalarında. Fakat bu ihtiyaçların karşılanmasının kişisel seviyede değil de daha büyük ölçekte nasıl olabileceğine kafa yoruyor. Mesela toplum seviyesi gibi, devlet seviyesi gibi ya da küresel seviye gibi. Bu konuda savunduğu şey ise şu, insanların üç bağlamda temel ihtiyaçları vardır. Ve bu üç bağlamdaki temel ihtiyaçları sağlayabilmek için, karşılayabilmek için insanlar arayış içindedir. Bunlardan birincisi insanın kendisiyle olan ilişkisidir, Eigenwelt. İkincisi insanın sosyal çevresiyle olan ilişkisidir, Mitwelt. Ve bunlardan sonuncusu ise insanın çevreyle olan ilişkisidir, yani Umwelt. Şimdi bu üç bağlamda olan ihtiyaçların karşılanmaması durumunda yoksunluklar ortaya çıkıyor. Ve bugünkü durumumuzu anlatmak, bugünkü eksikliklerimizi görebilmek açısından bu yoksunlukların önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunlara bakalım. Kendisi altı farklı yoksunluktan bahsediyor. Barınma olanaklarının kısıtlanması sonucu oluşan geçim yoksunluğu, sağlık imkanlarının kısıtlı hale gelmesi sebebiyle gözlenen korunma yoksunluğu, otoriter sistemlerin baskıları nedeniyle toplumlarda oluşmuş olan sevgi yoksunluğu, eğitim seviyesinin yetersizliğinden ötürü toplumlarda çözülmekte zorlanan anlayış yoksunluğu, azınlıklara karşı olan ayrıştırıcı tutum dolayısıyla müzdarip olunan katılım yoksunluğu ve son olarak zorla göç de dahil birçok probleme yol açan kimlik yoksunluğu. Dünyadaki bütün olaylara Max Neef'in ortaya koyduğu model üzerinden bakarsak şöyle bir sonuca varabiliriz aslında. Dünya üzerindeki bütün trajediler insanların bazı ihtiyaçlarını bölgesel, ulusal ya da küresel ölçekte karşılayamamasından kaynaklanıyor. Ya da daha iyi bir deyişle şöyle söyleyebiliriz. Bu olayları trajedi yapan mesela insanların canını alması değil, Yaşayan insanların ihtiyaçlarını karşılamasına engel olması. Bir deprem ya da sel insanların barınma ihtiyaçlarını karşılanamaz bir hale getirdiği için ya da bir kuraklık insanların besin bulma imkanlarını kısıtladığı için aslında birer trajedi oluyor. Bununla birlikte darbeler insanların yönetime katılmasını engellediği için, savaşlar insanları göçe zorladığı için ya da ekonomik krizler insanların servislere ulaşmasını engellediği için birer krize, birer trajediye dönüşüyor. Bu gibi kriz anlarında insanların ihtiyaçlarının sistematik olarak karşılanamaması demek, Maslow'un modelinde aslında gelişmişlik düzeyinin geri kalması demek. Çünkü Maslow ne diyordu? İnsanlar gün içerisinde hangi seviyedeki ihtiyaçlarını karşılamak için zamanlarını harcıyorlarsa kendi kişilik gelişmişlik düzeyleri de o seviyededir. Şöyle bir örnek verelim. Bir ülke var ve bu ülkenin insanları saygınlık seviyesindeki ihtiyaçlarını göz önünde bulunduruyorlar. Bunun için çabalıyorlar. Ama bir anda bir savaş çıkıyor ve bu insanlar artık güvenlikleri için çalışmak zorunda. Bu ihtiyaçlarını, güvenlik ihtiyaçlarını karşılamak zorundalar. Az önceki örnekte verdiğim şeye yakın olarak aslında biz de şu anda dünya üzerinde bir kriz sürecindeyiz. Koronavirüs ile mücadele ettiğimiz bu günler insanların ihtiyaçlarının karşılanmasında çok ciddi sıkıntılara sebep olduğunu görüyoruz. Bunların içerisinde sağlık sisteminden tam olarak verimli olarak faydalanamamamız var. Ya da insanlarla aramıza mesafe koymak zorunda koymamız. Böylece sevgimizi gösterme ve sevilme ihtiyaçlarımız konusunda eksik kalıyoruz. Ya da bir şeylere ait olma ihtiyacımız. Bunun dışında üretim sistemleri aksıyor, üretim süreçleri aksıyor. Bu da bazı ürünlerin kara borsaya düşmesini sağlıyor. Tabii ileride ne olacak onu da bilemeyiz. İkinci dalga, üçüncü dalga olması halinde üretim konusundaki sıkıntılar daha da büyüyebilir. Bütün bunlar bizim bazı ihtiyaçlarımıza ulaşmamızı, bu ihtiyaçlarımızı karşılamamız konusunda sıkıntıya düşürüyor bizi. Bu süreç bittiğinde de tabii virüs önceki zamanımıza, tabiri caizse o zamanki gelişmişlik düzeyimize nasıl döneceğiz? Bu da aslında tartışılır, sorgulanır. Belki de çok büyük fedakarlıklar yapmamız gerekecek. Bunu da tabii zaman gösterecek. Bütün bu insanların ihtiyaçlarının karşılanmasından, koronavirüs sürecinden ve koronavirüsten sonraki süreçle alakalı konuştuğumuzda aslında iki bin onlardan sonra hayatımızda daha çok varlığını gösteren özel bir şeyden de bahsetmek gerekiyor bence. Ve bundan bahsederken insan ihtiyaçlarıyla olan, alakalı olan başka bir makaleyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Pamela Rutledge, Psychology Today'de yazdığı Sosyal Ağlar, Maslow Neyi Gözden Kaçırdı makalesinde Maslow'un bütün bu argümanları sunarken çok önemli bir şeyi gözden kaçırdığını söylüyor ve bu şeyin sosyal bağlar olduğunu aktarıyor. Sosyal bağlar olmadan insanların en temel fizyolojik ihtiyaçlarını bile karşılayamadığını ve bunun bile bir ekip çalışması gerektirdiğini savunuyor. Bu konuda ayrıca ihtiyaçların hiçbir zaman bir hiyerarşik yapı içerisinde olmadığını ve birbirine her zaman bağlı ve birbirini etkileyen bir yapıda olduğunu söylüyor.
Günümüzün karmaşık ve hiç olmadığı kadar bağlı olan toplum yapısında bu argümanın daha da yanlış olduğunu söylüyor ve şunu ekliyor. Böyle bir toplum yapısında sosyal bağlar çok daha önemli. Halihazırda içinde bulunduğumuz durumun farklılığı da zaten burada ortaya çıkıyor. Sosyal bağların hiç olmadığı kadar önemli olduğu bu toplumda iki bin onlarla birlikte hayatımıza daha fazla giren sosyal medya ve gelişmiş iletişim kanalları ile birlikte bu sosyal bağlar çok daha farklı bir hal alıyor aslında. Savaşlar, doğal afetler, hastalıklar, ekonomik krizler ve daha birçok kriz sürecine karşı iletişim yeteneğimizi geleneksel olan yöntemle olmasa da aslında bir şekilde elimizde tutuyoruz. Bu da sanırım bir şeyi belirtmemizi gerekli kılıyor. O ihtiyaçlar listesinin üstünde bir de Wi-Fi yazmanızı rica edeceğim. Vazgeçilmez olması çok saçma gibi gözükebilen online olma ihtiyacı aslında çok basit bir şekilde bizlerin sosyal bağlarımızı devam ettirebilmemiz için kullandığımız bir araç. Sosyal bağlarımızın devam etmesi de aslında ihtiyaçlarımızı karşılamamızdaki en büyük yöntemimiz. Videoyu burada bitiriyorum. Ee, geçirdiğiniz süreden keyif aldıysanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.